Adıyaman Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri 21 Eylül Dünya Temizlik Günü ve Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında temizlik seferberliği düzenledi.
Ekiplerimiz iyi. Süpersiniz. Emeğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Yeşilyurt Mahallesi Tofaş yolundan başlayan ve Hısnı Mansur ve Malatya Caddesi boyunca devam edip Kerge Kavşağı'nda sona eren etkinlikte Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, personel, muhtarlar ve vatandaşla birlikte sokakları süpürdü, çöp topladı. Etkinlikle ilgili açıklamada bulunan Başkan Tutdere, kentte 6 Şubat depreminin izlerinin silinecek çalışmalar yapıldığını belirtti.
Bugün hem temizlik haftası hem de Avrupa Birliği Hareketlilik Haftası kapsamında hem temizlik ekiplerimiz, Adıyaman'daki gönüllüler ve hemşehrilerimizle birlikte Adıyaman'da Yeşilyurt Mahallesi, Mehmet Akif Mahallesi'nin bulunduğu bölgede temizlik çalışmaları yapıyoruz. Sokaklarımızı temizliyoruz. Söz verdiğimiz gibi Adıyaman pırıl pırıl bir şehir olacak. Çocukların, kadınların, gençlerin rahatlıkla nefes aldığı, doğa dostu, çevre dostu bir kent olacak. Geldiğimiz günden bu yana bu anlayışla çalışıyoruz. Depremin izlerini yavaş yavaş siliyoruz. Depremin izlerini ortadan kaldırdığımızda, depremin yaratmış olduğu yıkımları ortadan kaldırdığımızda ve Adıyaman'ın yeniden imar ve inşası sürecini tamamladığımızda Adıyaman Doğu'nun da, Güneydoğu'nun da, Türkiye'nin de parlayan bir yıldızı olacak ve bütün yurttaşlarımızın rahat ettiği barış, birlik, beraberlik ve kardeşlik şehri olacak. Bugün bu etkinliğimize katılan bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Herkesi sokağını, caddesini, parkını temiz tutmaya ve temizlemeye davet ediyorum. Biz hemşehrilerimizle büyük bir dayanışma içerisinde olarak şehrimizin caddelerini, sokaklarını, parklarını tertemiz yapacağız ve Adıyamanlılar Adıyamanlı olmanın farkını çevreye olan duyarlılıkları ve dostluklarıyla herkese göstereceklerdir. Bir kez daha bu sürece katılan, bugün bu etkinliğimize katılan bütün çalışma arkadaşlarımıza, bütün hemşehrilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepsine, bütün temizlik ekiplerimize, temizlik görevlilerimize, temizlik emekçilerimize de emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Başkanım, elini öperim.
Eyvallah. İyi misin?
Tamam, elini öperim. Başkanım gel çay çek.
Sağ olasın. Çaya der çalışalım. Hele biraz da hava serinken çalışalım.
Emreden başkanım gel çay çek.
Tamam, başka zaman çay içmeye geleceğim. Söz.
Elini öp, elini öperim.
Hadi hepinize hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Başkanım elini öperim.
Tamam. İyi misiniz?
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Merhaba. Merhaba. Eyvallah, bu ekipler hep beraberiz ya, biraz çalışmamız lazım. Şimdi bu kadar adamı, bu caddeyi bir elden geçiririz. Başka zaman çay içmeye geliriz.